Bir tanesi başlıyor. Benim bugün sizlerle bir deathmatch kapışması izleyeceğiz.
Oğlum karşıma geç ya, karşıma geç.
Deathmatch kapışması izleyeceğiz. Ozan'la Eray kapışacak. Sonra kazanan Eren'le. Hadi bakalım kapışın yavrular.
Oğlum ya karşıma geç diyorum.
Okla yay yok ha Eray.
Hadi hadi. 3 deyince başlatıyorum ben.
Oğlum.
Anam kendimi yaktım.
Geri zekalı mal. Hadi.
Chestlerden yemek arıyorum şey yapmıyor.
Hadi hadi. Bay ben 3 deyince başlayacak.
Lan sen.
Oğlum biz başladık bile.
Ha başladım hadi.
Abi ben de F1'e çekiyorum. Bir de adam görüyormuş. Bozuyormuş.
Hadi beyler. Acaba kim kazanacak?
Ben Eray alır.
Okla yay yok. Abi Eray kaçıyor ama bana ne?
Kaçacak nereye? Eray gel lan dalalım. Şaka şaka. Sizin maçın sonu.
Beyler ben vuramıyorum Eray'a. Oh tamam.
Oğlum Eren çıksana sen oradan.
Eray gel.
Mal ölecek şimdi.
<laughs> Arada kaynayacak çocuk.
Oğlum. İlk başta
Abi okla yay yok diyorum sana.
yok yok Eray yok.
O Eray.
Hile yapma adamı. O Ozan ayakta, Ozan mı yenecek? O. O Ozan vuramadı.
Abi vuramıyorum. Vuramıyorum hack bu.
O, adam videonun içine etti amık. Amık videonun içine etti.
<laughs> Olsun olsun bir şey olmaz. Sen öldün.
Eray gel Eray.
<laughs>
Eray adama dalak.
Oğlum izliyoruz.
Eray ok sık Eray.
Sizi çekeceğim lan. Siz ölene kadar sizi çekeceğim beyler.
Ya ben dedim ya yapmayalım ya.
<laughs>
Eren ağlıyor şu an.
Ay, hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Ne ağlaması oğlum.
Sikerim yapacağınız işi amına sokarım ya.
Elim ayağım çok.
Ya hadi vs atın, o adam izlesin sizi.
Ama o adam bizi izler mi beyinsiz? Anam.
Mal işte.
İzler.
Eray, Eray kanka, Eray kanka, Eray kanka.
Öleceksiniz amına koyayım. Şu an sizi çekiyorum video YouTube şeyde izlersiniz kanalda.
Öldüm.
Aha Katniss attı Eray'a.
Eray çok musun?
Şimdi ölümlerini seyrediyoruz.
Kapışacağım.
Ozan. Ozan'dan taktikler. Öldü amına koyayım.
Ozan'dan taktik.
Evet.
<laughs>
Emir videoyu durdur, Hunger Games videosu çeksene kanka.
Beyler ben kazandım. Niye söyleyeyim mi? En son ben öldüm.
Oğlum yürü git, ben seninle kapışacağım ben.
Öyle bir şey yok ki abi, öyle bir şey yok ki.
Bir susun, Ozan kazandı.
Aa, ne
Oğlum ne?
Kendi
oldu?
Oğlum benimle kapışmadı lan o.
Ozan kazandı kendi hayalinde. Hayal dünyasında Ozan kazandı.
Ben her türlü Ozan alırdım.
Hadi Ozan.
Beyler 0 kişilik var.
Hadi Ozan bay. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Buraya.